ようこそ、私のソウルソサエティへ。
Evet evet biliyorum. Çok geciktim. Ama son iki gündür vakit bulamadığımdan dolayı e, video çekemedim. Normalde dün Doktor Stone incelemesini yayınlamam lazımdı. Ya ben onu bile yayınlamışım. Jujutsu Kaisen sıfır film incelemesini yapıyorum. Ki bugün altı Haziran bu arada. Bugün Jujutsu Kaisen'in ikinci sezonunun ilk bölümü yayınlanacak. Tabii e, şu an ben bu kaydı saat altıda alıyorum. Daha gelmedi bölüm. Yani inşallah artık gel- gelir artık. Yani çok bekliyorum bölümün gelmesini. Sayfa yenileye yenileye öldüm. Ayrıca Jujutsu Kaisen'in filmini de o kadar erken de izlemedim ben. Normalde incelemenin yayınlanacağı günde ben filmi izlemiştim ki ge- izlediğim saat de gece on iki filandı yani. Vakit bulamıyorum bu sıralar. O, e, video şeyim de var. Çok video birikmiş ama bunu işte yavaş yavaş üstesinden geliyoruz. Yani elimdeki önümdeki en büyük korktuğum engel şu an Doktor Stone'un incelemesi. Çünkü o tam bir anime incelemesi olduğu için uzun olacak. Bu film incelemesi olduğu için yaklaşık on on beş dakika sürecek kısa bir inceleme. Hatta giriş bölümünü daha fazla uzatmayacağım. Direkt ben incelemeye başlıyorum. Öncelikle bilmeyenler için bu film incelemesi spoilerlı olacak. Bayağı e, teknik konular kısmından sarıp izleyebilirsiniz. İzlemediyseniz yani teknik konulardan sarın, gidin izleyin. İzleyenler ise devam etsin. Şimdi abi ilk önce bu film bize geçmişi anlatıyor. Animede e, ilk sezonunda sıkça isminden bahsedilmese de e, evet hatırladığım kadarıyla biraz bahsedilen Yuta diye bir karakter vardı. Ben onu merak etmiştim. Yani çok da merak etmemiştim. Yani nasıl olsa sadece bir isimden ibaretti. Ama bizim pandalı ekip filan e, Yuta nereden, Yuta nerede diye böyle bir muhabbet geçiyordu aralarında. Hatta animede galiba yanlış hatırlamıyorsam en güçlü Jujutsu büyücülerinden biri diye geçiyordu. Tabii ben de onun üzerine hiç düşünmemiştim. Animeyi izlemeye devam ediyorum. Jujutsu Kaisen sıfır filmi ise bu Yuta'yı ele alan bir karakter. Yuta'nın doğuşudur, güçlerini keşfetmesidir, gelişmesidir, Jujutsu büyücüsü olmasıdır. Bunları anlatan bir film. Şimdi e, giriş bölümünü daha fazla uzatmadan karakterler kısmında başlayabiliriz. İlk önce bizim ana karakter Yuta. Baya baya klasik shonen ana karakteri. Saf, korkak, duygusal olanlardan. Ama işte bu saf, duygusal, yumuşak olan shonen ana karakterini One Piece'teki gibi işlersen e, mükemmel formül olabiliyor. Ama zaten e, bu kadar yapacak filmin süresi yok. bir saat kırk dakika çünkü film. E, filmlerin de en büyük dezavantajı zaten budur. E, her şeyi yarım yamalak yapar. Ben de bu ön yargıyı kırabilen iki tane film oldu. Biri Kimi no Kowa'ydı. Ona geçelim, o zaten düz filmdi. İkincisi ise Demon Slayer'ın filmiydi. Çünkü e, zaten olay örgüsü kısacık olduğu için derli toplu bir şeydi. E, senaryoydu Demon Slayer filminin. Zaten bu filmlerde de böyle oluyor. Böyle Normal shonen animeleriyle hikayesi olarak bağlantılı olan filmlerde. Jujutsu Kaisen de bunlardan biri. Şimdi Yuta da bu acımasız zamanlama bariyeri yüzünden çok da düzgün işlenmemiş bir ana karakter. Böyle yarım yamalak, her şeyini yarım yamalak yapmışlar. Yani bir geçmişini mesela onu çok uzun süre işlediler. Onu detaylı bir şekilde işlediler ki zaten geçmişi de öyle böyle çok muazzam, harikulade bir geçmiş değil. Ya bildiğin normal bir çocukken sonra sevdiği kız ölünce sevdiği kızı lanetleyen biri. Yani eskiden normal bir çocukmuş. O yüzden geçmişi sınırlı. Peki ben şunu sormak istiyorum. Madem bu kadar geçmişi sınırlı bir karakter var, neden o kadar flashback'i, o kadar süreyi karakterin geçmişine harcadınız? Ya aynı bak bir buçuk saatlik saatteki filmi en az yüzde kırkı, bak en az yüzde, hatta yüzde altmışı bile olabilir, Yuta'nın geçmişteki aynı sahnelerine ibaret. Zaten iki tane sahne var lan. Biri Rika-chan'ın öldüğü sahne, öbürü de hadi birlikte evlenelim. Ha, bir tane de hastane şeyi var. Böyle film üç saniyede her sürekli bunları döndürüp döndürüp izleyicinin gözüne sokuyor. Döndürüp döndürüp izleyicinin gözüne sokuyor. Sanki var ya bin bölümlük One Piece'miş de sekiz yüz bölüm önce olan bir şeyi hatırlatmak için gösteriyorlar. Ulan daha on dakika önce ben bu adamın geçmişini gördüm. Niye bana daha yeni, yine gösteriyorsun? Bunu yapacağınıza adamın gelişimi ve Rika'yı kontrol etme sürecine verseydiniz çok daha iyi bir ana karakter olabilir. En azından e, izlemesi daha keyifli bir şey sunabilirdi. Rika sürekli böyle kontrolden çıksa filan. Hani o animenin başında söz etmişlerdi ya Rika'yı kontrolden çıkabilir diye. O ihtimal hiç yaşamadı. Mesela bir kez daha kontrolden çıksa, onu kontrol etmeyi öğrense. Yok abi, eline kılıcı verdi. iki dakikada aktardı. iki tane döv dövüştü Maki ile, ondan sonra bitti abi. Hazırız. Time skip atıyorlar araya. Ve karakterin güçlenmesi bu kadardı. Hemen ustalaşıyor. Onun yerine şu iki dakikada bir gösterdiğiniz saçma sapan flashback yerine karakterin gelişimine verseydiniz çok daha karlı bir iş olurdu. Ama ben bunun neden olduğunu biliyorum. Animasyon yani teknik konularda değineceğim zaten. Galiba adamlar bütçenin kalan son kısmıyla yapmışlar bu animeyi. Yani bir saat kırk dakikalık filmde mümkün olduğunca az masraf yapmak için sürekli aynı sahneleri gözümüze sokmuşlar işte. Bu bir gerçektir. Ha yine de e, ana karakter olarak gayet de e, havalı bir ana karakter. Yani potansiyeli olan bir ana karakter. Mesela e, Rika Maki'yi böyle sarsarken bir bakış atması falan, öyle nefret edici bir bakış atması, yani havalı olması, böyle gözlerinin altında her zaman bir morluk olması, sanki Kaneki gibi yirmi saat işkence görmüş gibi bir tip olması. Adam aslında havalı ama yeterince kendisine vakit ayıramadığı için, sürekli geçmişine odaklandığı için karakterin gelişimini göremiyoruz. Bir dipteki halini bir de üstteki halini görüyoruz. Ortadaki halini göremiyoruz. Yani keşke filmin başında iki üç yerde onu göstereydiniz. Sonra da geri kalanını gelişimde yapaydınız. Oğlum son sahnelerde bile aynı şeyi gösteriyorlardı ya. Tamam anladık, kızı seviyordun. Bunu bu kadar gözümüze sokmana gerek yok. Yan karakterler olayına hiç girmeyeceğim. Zaten bunları Jujutsu Kaisen incelememde bahsedeceğim. Ee, hepsi normal animede de olduğu için yan karakterlerden bahsetmeyeceğim. Yeni yan karakter yok zaten. Direkt kötü karakterden bahsedersek de ya kötü karakteri de ben Hiç iyi işlememiş bir kötü karakter olarak görüyorum. Tamam, bu ikinci sezonda detaylıca gösterilecek ama ya adamın üstünden bile geçmiş. Hafif bir üstünden geçmişsiniz, sonra ölümünü göstermişsiniz, bitti abi. Bu adam niye böyle? Niye Gojo'yla yollarını ayırdı? Hepsini animede gösterecekler muhtemelen ama keşke o zaman yani böyle detaysız işleyeceğinize yeni bir kötü karakter yaratıp onunla dövüşseydi. Yani ikinci sezonda geçmişi gösterecek bir karaktere göre ölümü biraz sönük kalmış gibi oldu. Yine de ölümü güzeldi ya. Tek arkadaşım deyip Gojo'nun onu öldürmesi. E, kötü karakterden çok bir şey yoktu kısaca. Dümdüz e, biz burayı savaşacağız, kötü yapacağız diye direkt daldılar. Hadi ana baş kötüyü boş verin. Onu daha sonra işleyeceksiniz. E, öbürleri ya şu on beş yaşındaki iki kıza biraz değindiler. O da yani biraz değindiler dediğim de sadece bir kare gösterdiler. Ailesi yok, bunun lanet enerjisi olduğu için buna işkence yapıyormuş. Bir kare gösterdiler, sonra bizimki gelip bunu kurtarmış. O öbür adamlara falan hiçbir bilgim yok nasıl nasıl biri olduklarına dair. Hadi bak, kötü karakterler çok ilginç olmadığı için bir saniyede özetlemen güzel olmuş. Oğlum öbürlerini de bir saniyede özetleyebilirdin. Dediğin gibi yani Yuta'nın flashbacklerini çıkarsak animeden yerine dolduracaklarımız da çok daha kaliteli bir animeye dönüşebilir. Senaryo kısmına geldik mi? Biraz hızlı geldik bu arada. Şimdi dediğim gibi anime filmlerinin, özellikle shonen anime filmlerinin, yani bir anime serisinin anime filminin en büyük dezavantajı senaryodur. Çünkü küçücük kısacık bir süreye onca şey sıkıştırılması lazım. Ya bir tek bunu şeyde hissetmedim. Demon Slayer'ın filminde hissetmedim. O da zaten olayı örgüsünün uzun olmamasıdır. Ya bir trende gece bir iblis basıyor, bunlar da öldürüyor. O yüzden Demon Slayer aklımda böyle bir yer edinmiş. Senaryosu biraz toplu diye. Ama aslında gösterdiği olay örgüsü kısacık bir şey. Jujutsu Kaisen'de biraz daha uzun bir olay örgüsünü bir buçuk saate sığdırmaya çalışmış. Ya uzun olay örgüsü dediğim yani bildiğim böyle bir yirmi dört yirmi beş bölümlük anime potansiyeli oluyor olan bir film yani. Hatta şimdi düşünmüyorum yani bunu film yapacaklarına ayrı bir O V A serisi falan olarak yapsalar daha güzel olur da yani filme bile yeterince özeni göstermemişler. Başta anime serisi nasıl yapsın? Üstelik MAPPA çalışanları daha çok eziyete katlanamayıp intihar ederler sonunda böyle bir şey olsaydı. O yüzden bir buçuk saatlik bir film yapmışlar. Dediğim gibi senaryo acayip hızlı akıyor. Ee, ama odaksız bir şekilde akıyor. Flashbackler yüzünden çok baltalanıyor. Çünkü ana karakterin kısacık bir iki saniyede gösterebilecek ki aslında gösterilmiş. Bunu tekrar tekrar dönüp önümüze koymasından dolayı zaten filmden çok süre yemiş. Aynı zamanda animeden aldığım zevki azalttı. Yani ben filmi izlerken genel olarak eğlendim. Ama bu flashbackler yüzünden bir sıkıldım, bir şeyim düştü yani. Yani halbuki üç dört bölümlük top topuna baksak bir buçuk saatlik bir film. Yani burada da sıkılmamam lazım muhtemelen ama işte senaryodaki tercih edilen bu kötü tercih yüzünden senaryo çok baltalanmış. O kadar şey göstereceklerini yeni şeyler gösterebilirler. Dediğim gibi yani kötü adamın, daha doğrusu kötü karakterlerin geçmişine biraz daha yoğunlaşabilirlerdi. Yani yoğunlaşma dediğim de bir iki dakikalık kısa kısa geçmişlerine. Yani mesela ana kötünün de böyle beş dakikalık bir flashback'ini gösterebilirlerdi. Öbürlerinin ama bir dakika falan olabilirdi. Ve en önemlisi de yani aynı şeyleri tekrar tekrar izleyeceğimize Bizim Yuta'nın Rika'yı kontrol etmek için çabalamasını izlemek çok daha zevkli olacaktı. Ama yapmadılar işte. Hatta ben şöyle düşünüyorum. Bence bu film yani bildiğin Mappa tarafından üvey evlat muamelesi yapılmış bir film yani. Bayağı özensiz bir şekilde yapmışlar. Ee, şimdi teknik konularda biraz ondan bahsedeceğim. Özensiz dediğimde yani yine kalitenin üstünde film. Diğer anime filmlerine nazaran ama dediğim gibi böyle büyük sorunları var. Senaryo ve karakter. Yani genel olarak senaryo ve karakterden dolayı değil de işte karakterlerden dolayı değil de senaryodan dolayı. Senaryoda o kadar ağır sıçmışlar ki her tarafa yansımış. Şimdi final kısmına gelirsek de final kısmında dediğim gibi çak çabuk bitirilmiş işte. Ha işte kötü adam yenildi, yaşasın. Oldu bitti gitti, ben de ben gidiyorum eyvallah deyip bitti olay. Harbiden öyle. Dediğim gibi bu finalin bile sebebi aşırı özensiz olan senaryo. Şimdi geçelim hızlıca teknik konulara. Şimdi animasyon bakımından baktığımız zaman yani üvey evlat muamelesi gördüğü anlaşılıyor. Ya şimdi ilk yarısı animenin, özellikle ilk son ilk saati zaten bir buçuk saat o kadar özene bezene yapılmış ki animasyonlar, grafikler hakikaten güzel. Mappa yapıyor. Ama o son yarım saatini ne yapıyorsunuz be ya? Ya film bir saat kırk dakika ama yani on beş dakikası kapanış desek otuz beş dakika alıyor. Böyle Rika'yı ilk gördüğümüzde böyle heybetli, güzel çizimli, böyle iki boyutlu çizilmiş ama üç boyutlu çizilmiş gibi görünen güzel bir animasyon görüyoruz. Sondaki Rika bir anda boyu küçülmüş. P N G gibi görünen bir Rika. Yani yine P N G gibi değil ama dediğim gibi bazı filmlere göre, yani hani adı Black Clover olan gibi filmlere göre animasyonun kötü olduğu yerler kat kat onlardan daha iyi. Ya kötü animasyon bile belli bir kalitenin üzerinde. Ama son yarım saati bir göze batmadı değil ya. Müzik olayı da hiç girmiyorum bile olayı. Müziklerin hiçbirini dinlemedim. Yani düz izledim Cat'ten. Şimdi e, aşırı hızlı bir şekilde incelemeyi bitiriyoruz. Ya bu arada ben acele ettirmek istemedim. Böyle hızlı hızlı inceliyormuş gibi görünebilirim ama yani bir buçuk saatlik film üzerinden ne kadar konuşabiliriz ki? Neyse, e, biliyorsunuz benim anime puanlamamla anime incelemesi puanlamam, film incelemesi puanlamam farklı. Yani çok farklı değil işte, S ve işte artı ve eksiler gidiyor. Düz harf olarak veriliyor. Benim film inceleme şeyim öyle. Neyse, benim verdiğim puan Jujutsu Kaisen sıfıra B. Yani ortalama bir film. Ve bu kadar e, üç puan falan kırmamın en büyük sebebi de, yani zaten tek sebebi de senaryodan çok sıçtıkları için ki bu senaryo o kadar kritik bir şey ki yani bu senaryodan sıçılınca her taraftan patlak veriyor. Öyle öyle üç puan düştü. Ama yine de filmi izlerken eğlendim ya. Aksiyon sekansları falan güzeldi. Ha bu arada kimse kusura bakmasın. Bu filmi bu yüzden sizin görünce benim aklıma gelen ilk şey bu filmin tamamen fan servis filmi olmasıydı. Yani fanları tamamen azdırmak için yapılan bir filmdi. Zaten öyle hazır yemek gibi gelmesinin sebebi buydu. Neyse, ee, kapanış bölümüne geliyoruz. Şimdi açıkça söyleyeyim, Doktor Stone incelemesinin gene ne zaman geleceğini bilmiyorum. Yani bugün yapmaya çalışırım belki ama çok zor. Yarın tüm gücümle yapmaya çalışırım. Ama yapamazsam da sağlık olsun da. Ama yapacağım ya kesinlikle.
Hafta sonundan önce Doktor Stone incelemesini yapacağım. Ayın sekizinden önce aslında Doktor Stone incelemesini yapmam gerekiyor. Biliyorsunuz malum Bleach abi. Bleach'e özel video yapacağım. Ya da bilmiyorum, belki de Bleach'ten sonra yaparım. Çünkü Doktor Stone'a o kadar aciliyet vermiyorum bu iki video gibi. Çünkü bunu hemen böyle şeyden önce yapmak istedim. Jujutsu Kaisen'in ikinci sezonundan önce yapmak istedim. Aynı gün oldu. Bleach'in de ilk bölüm şeyini incelemek için, ilk bölümünden falan bahsedeceğim video hazırlamak için yayınlanacağı günü bahsetmek tabii ki de daha iyi olacaktır. Neyse, ee, bugünlük bu kadar. Bay bay.
Bay bay.